Herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematiğe hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün nostaljik tahtamda artı bir net köşemde tam Ö S Y M ayarında harika bir problem. Arkadaşlar T Y T'de gelebilecek harika bir problem diyorum. Ama önce videomu durduruyorsunuz arkadaşlar. Uğraşıyorsunuz. Yorumlar köşesine yazıyorsunuz. Yapamazsanız hemen arkadaşlar çözüme bakıyorsunuz. Güzel bir problem arkadaşlar. Bakın T Y T'de geleceğine inandığım için hemen sizlerle paylaşmak istedim. Bakın diyor ki arkadaşlar sıfırdan dokuza kadar ama dijital olarak yazılmış rakamlar verilmiş. Diyor ki bazı rakamlar hem saat yönünde hem de saatin ters yönünde yüz seksen derece döndürüldüğünde yine bir rakam olarak okuyabiliyormuşsunuz. Örneğin mesela sıfıra bakın arkadaşlar. sıfırı bir doksan döndürdük. Bir daha doksan döndürdük, yine sıfır oluyor. Bakın yine rakam olarak okuyabiliyorsunuz. altıya bakın, bir doksan döndürdük, bir daha döndürdük. Yine dokuz olarak arkadaşlar dokuz rakamı olarak okuyabiliyorsunuz. Arkadaşlar sizlerden ricam, eğer arkadaşlar döndürme yapamıyorsanız bakın ekranın hemen S S'ini alın arkadaşlar, görüntüsünü alın. Bakın telefonunuzu bir doksan, şöyle böyleydi telefon mesela. Hemen bir böyle bir döndürün doksan, bir daha döndürün. Arkadaşlar göreceksiniz ki yine rakam olarak okuyor, okuyabiliyor musunuz, okuyamıyor musunuz? Aynısını saatin ters yönünde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani telefonunuzu iki tane doksan döndürerek arkadaşlar rakam olup olmadığını anlayabilirsiniz. Diyor ki buna göre arkadaşlar bu rakamlarıyla yazılabilen dört basamaklı sayıların kaç tanesi saat yönünde ya da saatin ters yönünde yüz seksen derece döndürüldüğünde yine dört basamaklı bir sayı okunur. Arkadaşlar hemen yapacağız. Bakın şimdi ben arkadaşlar bakın birin hem saat yönünde ya da saatin ters yönünde yüz seksen derece döndürdüğünde yine bir rakamını okuduğumu biliyorum. Bakın iki de aynısı olur. İsterseniz deneyin. üçü deneyin olmayacak arkadaşlar. Yani bir olacak. bir oluyor. iki de oluyor. Arkadaşlar yüz seksen derece döndürdüğümde üç olmuyor. dördü de döndürdüğümde yüz seksen derece döndürdüğümde dört rakamına ulaşamıyorum. beş oluyor arkadaşlar. beş isterseniz yapın. altı oluyordu zaten. yedi olmuyor. sekiz oluyor. dokuz oluyor ve sıfır oluyor. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani benim yedi tane rakamım var. Bu yedi rakamla dört basamaklı sayılar yazacağım. Sonra oluşturduğum o dört basamaklı sayıları bakın yüz seksen derece döndürdüğümde yine dört basamaklı bir sayı okuyacağım. Şimdi arkadaşlar soru güzel bir soru. Herkesin, herkesin arkadaşlar karıştırdığı, hemen cevabı atladığı bir soru. Bakın şimdi dört basamaklı sayı yazacağım. Arkadaşlar önce sıfır başa gelemez. sıfır başa gelemez. Çünkü sıfır başa gelirse dört basamak sayı olmaz. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya altı tane rakam yazarım. Şimdi sıfır buraya gelebilir artık. Çünkü farklı demiyor. Rakamları farklı demiyor. Buraya da sıfır gelir. İşte arkadaşlar bu benim neyim? Tüm durum. Tüm durum arkadaşlar. Yani sevgili dostlar ben arkadaşlar altı çarpı yedi çarpı yedi çarpı yedi şeklinde sevgili dostlar dört basamaklı sayı yazarım. Yani sıfırlı olmadı. Yani iki bin elli sekiz. İşte arkadaşlar hepinizin de atladığı cevap iki bin elli sekiz ama cevap iki bin elli sekiz değil. Arkadaşlar mesela ben dört basamaklı sayılar yazıyorum. Sıfırı da kullanıyorum tabii. Mesela şöyle bir sayı yazdığımı düşünün arkadaşlar. Bu iki bin elli sekiz sayısının içerisinde şu yok mudur? Mesela bir tanesini yazayım örnek olarak. Mesela biri yazarım.
iki gelmiş olur. altı gelir, sıfır gelir değil mi? Böyle bir sayı var. Bu iki bin elli sekiz sayısının içerisinde bin iki yüz altmış sayısı var. E peki bunu bir yüz seksen derece döndürün arkadaşlar. yüz seksen derece döndürünce ne oluyor? Aa hocam sıfır başa geliyor. altı buraya, iki buraya, bir. Bu dört basamaklı sayı oldu mu? Olmadı. Demek ki ben iki bin elli sekiz sayısının içerisinde arkadaşlar iki bin elli sekiz tane sayının içerisinde sıfırın sonda olduğu durumları bulup çıkarmam lazım. Çünkü bana diyor ki yüz seksen derece döndürüldüğünde yine dört basamaklı bir sayı okuyacaksınız. Şimdi o zaman arkadaşlar şöyle yapıyorum. Bakın sıfırın sonda olma durumunu hemen şurada inceliyorum. Şöyle yazalım. Sıfırın sonda olma durumu. Olma durumunu inceliyorum. Hemen onu bulmam lazım. Çünkü bunlar benim için olumsuz durumlar. Arkadaşlar dört basamaklı sayı yazıyorum. sıfır burada olsun. sıfırın sonda olma durumu bir tane değil mi? sıfır buraya gelemez zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar buraya bakın altı tane yazılabiliyor. Biliyorsunuz sıfır buraya gelemiyor, gelemiyor. Buraya yedi tane sıfır gelir. Buraya da yedi gelir. O zaman altı çarpı yedi çarpı yedi çarpı bir bunu çıkarmam lazım. O zaman iki bin elli sekiz tüm durum, tüm durum diyelim. Eksi sıfırın sonda olma durumu diyelim. Olma durumu arkadaşlar şöyle durumu diyelim. O zaman tüm durum neydi arkadaşlar? altı çarpı yedi çarpı yedi çarpı yedi. Sıfırın sonda olma durumu altı çarpı yedi çarpı yedi çarpı bir. Buradan da arkadaşlar hesapladığınızda cevabın bin yedi yüz altmış dört olduğunu göreceksiniz. Sevgili dostlar gerçekten güzel bir soru. Bu soruya önem verin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ben kaçar. Hoşça kalın.